Herkese merhabalar. Ekap İhale Metrajları video serisinde bu haftanın ihalesi Konya'nın Kulu ilçesinde yapılacak olan 25 yataklı Devlet Hastanesi'nin ek bina ihalesi. Hızlıca bir girelim. Bu ihaleye bir bakalım. İhalenin bilgilerine bir bakalım. Şimdi biz favorilerimizi eklemiştik. Hemen bir çift tıklayalım. Şimdi ihalenin numarası 2020'ye 191 953. İhale de Ankara'da yapılacak olan bir ihale. Ayrıca ihalenin tarihi Mayıs'ın 14'ünde. Yani ihaleye çok bir sürede kalmadı. Yavaş yavaş bunun metrajlarına gireceğiz. Bununla birlikte bu yapıda donatı beton kalıp ve kalıp iskelesi, yani bir kaba inşaatın tamamının metrajlarını sizlere vereceğiz. Şimdi biz bunun projelerini indirdik. İndirdikten sonra kontrollerimizi yaptık. Eksik gedik var mı? Bunlara bir baktık ve yavaş yavaş metrajına gireceğiz. Yapı ağacımızı da oluşturduk. Şimdi biz yine kirişleri, kolon ve perdeleri, merdivenler, tesisat galerisi, istinat duvarı gibi ayrı klasörlerde okutacağız. Ama yine katlarımızı oluşturduk. Bunun altında da yine olabilecek en nitelikli şekilde metraj hesaplarını çıkartmaya başlayacağız. Yine her zamanki uyarımızı yapalım. Ne olursa olsun kontrollerinizi yapın. Kesinlikle siz de bir bunun üzerinden geçin. Biz bunları size yardımcı olması için. Yani ihaleye geç kalmışsınızdır. Elinizde bir veri olmasını istiyorsunuzdur. Ya da çıkarmışsınızdır metrajları ama bir kontrol etme ihtiyacınız vardır. Bu dosyaları aslında bundan dolayı hazırlıyoruz. O yüzden ne olur ne olmaz kontrollerinizi yapın. Şimdi bir paftaya dönelim. Tek DWG dosyası. Biz yine DWG üzerinde düzenlemeleri yaptık. İlgili bilgileri kontrol ettik. Eksiği gediği varsa bunları tamamladık. Yani bu dosyaya da zaten ulaşabileceksiniz. Örnek olarak söyleyeyim. Şurada hasır yerleşim planımız var. Tabii ki hasır planı yine mevcut değildi. Biz bunların kendimiz yine yerleşim planlarını oluşturduk. Bunun gibi eksikler varsa, olması gerekenler varsa paftalarda tamamladık ve artık metraja yavaş yavaş giriş yapabiliriz. Bu arada buna girmeden şunu atladık. Hemen bir metrekare bilgisini de paylaşalım. Şimdi yapının, yani bu ihale dosyasının toplam metrekaresi 11.009 metrekare. Yani 11.000 metrekarelik bir iş yine ciddi anlamda destek olacaktır. Burada biz katlarımızı oluşturduk. Her katın metrekaresini yazdık. Buradaki metrekareye temel dahil bu arada, bilginiz olsun. Temelle birlikte verdiğimiz metrekare bu. İlave imalatlar, tesisat galerisi, istinat duvarı, ihata duvarları, bunlar da metraja, bu arada metrajları çıkarıldı ama buradaki bilgiler şuradaki metrekareye dahil değil. Yine bu dosyayı da aşağıda yer alan indirme linki üzerinden zaten bilgisayarınıza indirebileceksiniz. Hani bu da ek bir not olsun. Şimdi yavaş yavaş bu işin metrajlarına girebiliriz. Artık bunu bir kapatalım. Şimdi buradan da bir yazılıma girelim. Ben temelde hatırlardan başlayacağım. Hemen şuradan bağ kirişinden bir hatırların metrajını çıkaralım. Hatırlar şuradaydı. Biz bunların hepsini düzenledik bu arada, bilginiz olsun.
Düzenledik derken hatalarını düzelttik anlamında değil, hatırlar için söylüyorum. Sadece rahat kontrol edin diye aşağıya taşıdık bunları. Yanına da hatıl tiplerini girdik. Hani projede bir oraya bakın, bir buraya bakın, vakit kaybetmeyin. Proje zaten düzenlenmiş proje ve indirme linkinden zaten ulaşabileceksiniz. Hemen burada baktığınız bilgi hemen sağında da detayı var. Rahat rahat kontrol edin. Yani hatıl için söylemek istediğimiz aslında buydu. Şimdi hatıl tiplerini aldık. Ebatları geldi burada. Uzunluk bilgileri geldi. Şimdi bu bizim için yeterli değil. Bize donatısı lazım bunun. Şimdi tipleri bir eşleştirelim. Bu arada filiz boyu 50 fi. Bilginiz olsun. Biz bunu değiştirmiyoruz. Hesabı hani yapacaksanız ya da kullanacaksanız ya da kendinizinkiyle kıyaslayacaksanız buradaki filiz boyunun 50 fi olduğunu bilin diye söylüyorum. Şuradan da bir gidelim, şeyleri alalım. Detayları alalım. Donatılar bir eşleştirilsin. Şimdi birinci adımımız tamam. Ben hemen döneyim bunu. Hatıllar diye yazalım. Daha sonra ben bu isimleri düzenliyorum. Şimdilik benim için bu yeter. Videoda da çok vaktinizi almak istemiyorum. Bu arada benzer yok. Benzer olmadığı için yani şu sonuç toplam tonaj benim için yeterli. Şunu bir kaydedelim. İlk işlemim aslında bitti. Hemen dönelim şuradan. Hasırlara girelim. Normal okutma. Ya TOKİ'nin hasır paftalarında farklı okutmalara ihtiyacımız var. Hani bunu söylüyoruz ama TOKİ işlerinde daha çok. Bir de Adalet Bakanlığı'nda geliyordu yanılmıyorsam. Hani onlar da tip numaraları üzerinden hasırlar oluyor. Ya da şu oluyor. Hasırı belli bir bölgede veriyorlar. Örneğin bir döşemenin bir bölümünde veriyorlar. Diyorlar ki bu bölüm altın simetriğidir. Bu ikisi de sağ tarafın simetriği ya da sol tarafın simetriği gibi. Sizin hasırdan simetrik sonuç üretmeniz gerekiyor. Bunları yapıyoruz. Ama henüz hani herhangi bir TOKİ projesi de gelmediği için bunu gösterme şansımız olmuyor. Yani farklı farklı projelerde farklı farklı hasır çözümleri var. Şu an bunu noktaladık. Şunu da bir kaydedelim. Bu arada ben hani kontrol etmiyorum. Şu an zaten işin sonunda dönüp kontrol edeceğim. Hani eksik gedik bir şey varsa bu değişebilir. Yani şurada örneğin 6 ton görüyorsunuz ama ben işin sonunda bunun kontrolünü yaptığımda şimdi videoda da çok vakit almak istemiyorum. Hani o yüzden şu an geçiyoruz. Ama emin olun ki bunların hepsine dönülüyor ve teker teker kontrol ediliyor. Niye bu arada şimdi bunun kontrolünü yapmadım? Yani biz bir içeriği 10 dakika civarı tutmak istiyoruz. 9 dakika, 12 dakika, yani bu ortalamada gitmek istiyoruz. Tabii ben bunların hepsini teker teker anlattığım zaman bir eğitim gibi oluyor. Amacımız aslında burada eğitim vermek değil, burada dikkat çekmek. Yani eğitimi zaten alabilirsiniz. Ama biz bu metrajları çıkarırken neye bakıyoruz? Bunları anlatmak istiyoruz. O yüzden hani bu içeriklerde bütün detaylara girmiyoruz. Girmeyi de çok düşünmüyoruz. Hani bir iki talep geldi, şu talep geldi. Ya projede düzenleme yapıyorsunuz.
Nasıl yapıyorsunuz? Bu çok doğru bir şeydi, talepti. Bunu bir ilerleyen videolarda bunu yapacağız. Yani bakın biz bu proje düzenleme yapıyoruz ama nasıl yapıyoruz? Düzenleme dediğimizde aslında yani projede bir şey çizmiyoruz, etmiyoruz yani. Projede bir bilgi eksikse onun için yapmamız gereken bizim bir işlem var. Biz sadece o işlemi yapıyoruz. Düzenleme dediğimiz bizim o. Hani bunda da ne yapmak istediğimizi böyle bir soru geldiği için buna cevap vereceğiz. Şimdi buradaki işlemi de bitirdik. Şöyle yapalım. Ben şimdi bütün katlara teker teker giriyorum. Bunu da çok hızlı yapacağım. Bunun dışında beton kalıp kalıp iskelesi metrajlarına da gireceğim. Benim için çok vakit almayacaktır bu proje. Çok büyük bir proje değil. Ben bunun metrajlarını bir çıkarayım. Çıkardıktan sonra tekrar videonun geri kalanında bir araya gelelim. Bütün detayları ne yaptığımızı, nasıl yaptığımızı bunları sizlere gösterelim. Ben şimdi metraja başlayayım. Videonun devamında görüşelim. Evet, artık biz bu yapının metraj hesaplarını tamamladık. Bunda da sadece donatı değil, beton kalıp kalıp iskelesinde de bu metrajları çıkarttık. Bunu da olabilecek en büyük nitelikte yine yani hiçbir detayı atlamadan yapmaya çalıştık ama tabii ki de kontrol etmeyi kesinlikle unutmayın. Örnek olarak söyleyeyim, düşük döşemeler var. Döşeme kalınlıklarında daha doğrusu farklar var. Bunlara kadar işledik. Hepsinin metrajlarını çıkardık. Burada tabii donatıda da biraz önce zaten metrajı nasıl çıkardığımızı gösterdik. Ama donatıda da olabilecek tüm detayları girdik. Hepsinin de açıklamalarını yazdık. Tabii siz bunlara rapor olarak ulaşacaksınız. Bu veri tabanına ulaşma şansınız yok ama bu raporda da yine bu bilgileri olabildiğince nitelikli oluşturmaya çalıştık. Şöyle ben bunun hatta tüm projeyi bir açayım. Şöyle de bir gezdireyim. Siz videoyu duraklatabilirsiniz burada. Hiç değilse ne yapıldığını, nelerin girdiğini görün. Hani videoyu durdur durdur gidebilirsiniz. Nelerin yapıldığını görürseniz kontrol etme şansınız da sizin için iyi olacaktır. Zaten kontrol edin. Her zaman uyarıyoruz bunu. Bir bilgiye hani biri yaptı diye hiçbir zaman hani üstesine tamam demeyin. Doğru kabul etmeyin. İkinci bir göz lazım. İkinci bir göz olun. Biz her ne kadar bunları hızlı çıkarsak da yani bu 10.000 metre, 11.000 metrekarelik bir iş aslında bizim için yüksek süreli işler değil. Çok kısa sürede bunun metrajlarını biz çıkardık. Bunun raporlamalarını da bu şekilde verdik. Bu arada biz raporlarda aslında ihaleye yönelik ihtiyacınız olan bilgileri oluşturuyoruz. Yani şunları vermiyoruz. Örneğin donatı sipariş listesini vermiyoruz. Şu an alabiliriz ama hani ihtiyacınız yok. Donatı kesim listesini vermiyoruz. Bunun gibi bazı metraj raporları var. Buna ihtiyacınız olmayacağı için ihalede bunları vermiyoruz. Ama bir gün bir şantiye sürecinin videosunu çekecek olursak eğer orada farklı raporları da sizlere paylaşmış oluruz. Tabii şantiyenin videosunu niye çekeriz? Bu genelde öğrenci arkadaşlar için işine yarar. Yani elinde tam takım bir proje, bu projenin bütün raporları, işte kesim listeleri, sipariş listeleri, kalıp takımlama listeleri, sahada kullanılabilecek raporlar, bunlar hani bir öğrencinin ciddi anlamda ihtiyacı olacaktır ve işine yarayacaktır. Elinin altında bulunması gereken tam takım bir sonuç olur. Eğer böyle bir videoda çekecek olursak bu ihale süreçlerinden sonra elbette ki burada farklı formatları da sizlerle paylaşıyor olacağız. Şimdi yine çok sayıda mail geliyor. Çok teşekkür ederiz. İnanın yetişemiyoruz maillere. Dönüş yapmayı çok istiyoruz.
Kesinlikle de dönüş yapıyoruz ama bu dönüş sürelerimiz çok uzayabiliyor. Çünkü bir yandan kendi işlerimizi idare etmeye çalışırken bir yandan da sizler için aslında bir içerik üretmeye çalışıyoruz. Bir sonuç üretmeye çalışıyoruz. Bunları da tabii kısıtlı sürelerde yapmamız gerekiyor. Kendi işlerimizi de düzgün şekilde planlamamız lazım. Bu videoyu aslında daha erken yayınlamak istiyorduk ama evet, cumartesi günü en erken izleyeceksiniz bu videoyu. Çünkü yoğunluğumuz devam ediyor. Yayınlama şansımız olmayacak. O yüzden hani biz yine videoyu çekelim ama cumartesiye yayınlayacağız diye artık söyleyelim. Zaten izlediğinizde cumartesi olacak. İhale metrajları bu arada devam edecek. Yine nitelikli ihaleleri incelemeye çalışıyoruz. Çok sayıda SGM işi var ve SGM'ye giren birçok müteahhit var, öyle söyleyelim ve bize talepler de geliyor. Hani olabildiğince yetişmeye çalışıyoruz ama lütfen hani geri dönüş yapamazsak da kısa sürede ne olur kusurumuza bakmayın. Bu şekilde videolar devam edecek. Tabi bu video serisi içerisinde dediğimiz gibi geçen bir önceki videoda bahsetmiştik. Biz bireysel anlamda iş yapan mühendislerin de ticarileşmesini istiyoruz. Niye bunu istiyoruz? Yani ciddi anlamda bir maddi özgürlüğe ulaşma imkanınız olacaktır. Yani kendiniz için ciddi bir şeyler yapma imkanınız olacaktır. Tabii burada kullanabileceğiniz farklı sistemler var. O yüzden bir mühendisin ticarileşmeye giden, yani şahıs olarak iş yaparken ticarileşmeye giden yolda karşısına çıkabilecek problemler ve bunların çözümleriyle ilgili videolarımız gelecek. Tabii bu problemleri geçen de bahsetmiştik. Yani şunu yaparsan bu hatayı alırsın gibi şeyler değil. Örneğin kayıt tutmalar, örneğin ön muhasebe, örneğin ödeme alma seçenekleri. Hani bunlardan da bahsedeceğiz. Hani ilk şeyimiz aslında ödeme alma seçeneği üzerine gelecek. Bunun altyapısını da hazırlamaya başladık. Ama tabii onlar ihale metrajı gibi değil. Yani şöyle söyleyeyim. Bu 10.000 metrekarelik işin metrajını çıkarmak bizim için 2 saat, 3 saat. Ya hazırlığı bu kadar bunun. Videoyu da hadi 1 saatte düzenliyoruz ve kurguluyoruz desek 4 saat diyeyim buna. Ama bir ödeme süreci öyle değil. Çünkü belki 4 gün, 5 gün burada neyin anlatılması gerektiği, nasıl anlatılması gerektiği, doğru yönlendirme üzerine. Çünkü her şeyi bilip anlatıp yanlış yönlendirme de yapılabilir. O yüzden bunun üzerinden çok geçiyoruz. O yüzden o videolar biraz daha yavaş çekiliyor. Yoksa ihale onun yanında çerez kalıyor, öyle söyleyeyim size. Bu nedenle de videolarımızın biraz şekli değişecektir. Sadece ihale üzerine değil, sizlere gerçekten nitelikli işler yaptırma üzerine de yoğunlaşacaktır. Tekrar videoları beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel yorumlar alıyoruz. Bunlar için de ayrı ayrı ben Ekap İhale Metrajları ekibi adına sizlere teşekkür etmek istiyorum. Yine bu hafta içi farklı bir ihaleyle yine muhtemelen yanlış hatırlamıyorsam yine bir SGM binası olacak. Ama yanlış hatırlamıyorsam tekrar bir ihale dosyası da gireceğiz. Burada indirme linklerini de yayınlayacağız. Abone olursanız çok memnun oluruz. Kanalın büyümesi için sizlere ihtiyacımız var. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var daha doğrusu. Bilmeyenlere çevrenizde kanalımızı paylaşırsanız, onların da abone olmasını sağlarsanız çok memnun oluruz. Destekleriniz için tekrar sizlere teker teker teşekkür ediyoruz. Video serilerimiz devam edecek. Artık bu videoyu burada noktalayalım. Bir sonraki Ekap İhale Metrajları video serisinde tekrar görüşmek üzere.